Hakiki Kabakçı kardeşimizin yazmış olduğu güzel bir şiir. Hoşuma gitti. İstedim sizlerle paylaşayım. Belki sokak, belki ev, belki acil serviste çok sevdiğimiz canı vereceğiz bahtiyar. Her canlı gibi ölüm tadılacak nefiste, er geç hak rahmetine ereceğiz bahtiyar. Falancanın oğluydu, filancanın eşiydi. Face'te resmin konarak derler ki iyi kişiydi. Oğlan kız evermedi, ölüme genç yaşıydı diye 3 gün gündemde kalacağız bahtiyar. Vefatını duyurur konsolosu devletin, cenazeni götürür cenaze cemiyetin. Müşterisi pek çoktur beleş iki biletin, herkes gibi bugünü göreceğiz bahtiyar. Evi yeni almıştık, tam rahata kavuştuk. Oğlanın düğünü var diye salon bile tutmuştuk. Birkaç seneye kadar hacca niyet etmiştik. Derken tabuta başı vuracağız bahtiyar. Kızın yolsuz oluşu adamı yıktı derler. O serseri oğlunu kafaya taktı derler. Dedikoduyla hayat süreceğiz bahtiyar. Fatih Camii'ndeyiz, bu kılınan son namaz. Namazım kılınırken dostlar nerede, neden az? Tarifeli uçağa dikey binerken her yaz, son kez yatay olarak gireceğiz bahtiyar. Bize eşlik ederler ailenin hepsi. Cenaze, mezar, defin, üçü, beşi, yedisi. Bir ayda unutulur senin benim gibisi, nihayet o mezara gireceğiz bahtiyar. Ne hayatı biz seçtik, ne ölümü biz seçtik. Hele bolca bir miras bırakmadan mı göçtük? Mezarda kemiklerin sızlamasını geçtik, çatır çatır çatlatıp kıracağız bahtiyar. Hastalıktan ölürsek adı amansız olur. 100 yaşında da ölsek adı zamansız olur. Kabakçı der, en vahim ölüm imansız olur. Er geç hak rahmetine ereceğiz bahtiyar. Evet kardeşim.